Buyurun. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından ihalesi yapılan Nizip Asri, Nizip Yeni, Yeşilkent Mezarlığı, Şehitlik, Burç Karavan Parkı, Kamera ve Merkezi Ses Sistemi Alımı İşi ihalesine hoş geldiniz. Açık ve elektronik olarak yapılan ihaleye 6 istekli teklif vermiştir. Şimdi sırasıyla okuyorum. 1. Mevlüde Esen, 2. Şerife Aydoğan, 3. Durmuş Akpınar, 4. Net İnteraktif Bilişim Teknolojileri Reklamcılık Hizmetleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, 5. Plus Tech Güvenlik Sistemleri Anonim Şirketi, 6. Sinerji Savunma ve Güvenlik Sistemleri İnşaat, Hayvancılık, Otomotiv, Gıda, Tarım, Turizm, Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Şimdi ilk istekli olan Mevlüde Esen'in teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Mevlüde Esen'in teklifine baktığımızda 1.545.000 TL. Teklifine uygun diyoruz. Geçici teminat elektronik olarak sunulmuş ve tutarı yeterli. Uygun diyoruz. Şimdi yeterlilik bilgileri tablosuna bakacağız. Mevlüde Esen'in yeterlilik bilgileri tablosuna baktığımızda teminata ilişkin bilgiler var. Ayrıca saha tip kabinet, ondan sonra dikili tip kabinet, network kablosu, patch panel, patch cord, kamera direği için yerli malı belgeleri sunulmuş. Ayrıca TS Enstitüsü hizmet yeterlilik belgesi, iş deneyim belgesi, tamamlanan kurum referansları ayrıntılı olarak bildirilmiş. Aşağıya bir bakalım farklı bir şey var mı? Evet, teknik şartname taahhütü bildirilmiş. Böylelikle yeterlilik bilgileri tablosuna var diyoruz ve ikinci istekli olan Şerife Aydoğan'ın teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Şerife Aydoğan'ın teklifine baktığımızda 1.999.200 TL. Teklifine uygun diyoruz. Geçici teminat Şerife oraya tıklarsak, evet, nakit olarak sunulmuş ve tutarı yeterli, uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgileri tablosuna bakacağız.
Şerife Aydoğan'ın yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda teminata ilişkin bilgiler var. Böylelikle yeterli bilgileri tablosuna var diyoruz. Üçüncü istekli olan Durmuş Akpınar'ın teklifine geçiyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Durmuş Akpınar'ın teklifi 1.551.239 TL 60 kuruş. Teklifine uygun diyoruz. Geçiş teminat elektronik olarak sunulmuş bir tutarı yeterli. Uygun diyoruz. Şimdi yeterlilik bilgileri tablosuna bakacağız. Durmuş Akpınar'ın yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler girilmiş, teminata ilişkin bilgiler girilmiş. Böylelikle yeterli bilgileri tablosuna var diyoruz. Dördüncü istekli olan Net İnteraktif Bilişim'in teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Net İnteraktif Bilişim'in teklifi 1.307.050 TL. Teklifine uygun diyoruz. Geçiş teminat belediye hesabına nakit olarak yatırılmış ve tutarı yeterli. Uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgileri tablosuna bakacağız. Net İnteraktif Bilişim'in yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Böylelikle yeterli bilgileri tablosuna var diyoruz. Beşinci istekli olan Plastec güvenlik sistemlerinin teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Plastec güvenlik sistemlerinin teklifi 1.529.600 TL. Teklifine uygun diyoruz. Geçiş teminat belediye hesabına nakit olarak yatırılmış ancak tutarı yeterli değil. Bir tekrar dönebilir miyiz teklife? Yanlış mı hesapladım? 1.529.600 yanlış hatırlamıyorsam. 600. 1.529.600 doğru mu? Çarpı nokta 3. 45.888 yapması gerekirken 39.000 sunulmuş. Uygun değil diyelim. Evet, şimdi yeterli bilgileri tablosuna bakalım. Evet, Plastik güvenliğin yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Böylelikle yeterli bilgileri tablosuna var diyoruz. Altıncı ve son istekli olan Sinerji Savunma'nın teklifini açıyoruz.
Sinerji Savunma'nın teklifine baktığımızda 1.409.746 TL. Teklifine uygun diyoruz. Geçici teminat elektronik olarak yatırılmış ve tutarı yeterli. Uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgileri tablosuna bakacağız. Sinerji Savunma'nın yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Ayrıca diğer belgeler kısmında yetkili satıcı belgesi, teknik dokümanlar, CE, UL standartları ile ilgili bilgiler ve analizler bulunmaktadır. Ayrıca teknik ve idari şartnameye istenilen katalog ve numuneler mevcut olduğu da bildirilmiş. Böylelikle yeterli bilgileri tablosuna da var diyoruz. Böylelikle ihaleye teklif veren 6 isteklinin tekliflerini başarılı bir şekilde açmış ve okumuş bulunmaktayız. İhalenin sonunda ihale için belirlenen yaklaşık maliyeti açıklayarak ihaleyi sonlandıracağız. İhale için belirlenen yaklaşık maliyet 1.414.733 TL 75 kuruş. Teşekkür ederiz.